Herkese merhaba. Bu incelememizde tarihçi Corrado Barbagallo'nun izinden giderek antik dünyanın iki süper gücü Roma ve Mısır arasındaki o inanılmaz karmaşık ilişkiye odaklanacağız. Yani bir ittifak nasıl oldu da zamanla tam bir tahakküme dönüştü? İşte bu sorunun cevabını arayacağız. Aslında bütün hikaye şu temel soru etrafında dönüyor. Bir süper güç, en yakın gördüğü müttefikini nasıl olur da bir tebaaya, yani kendine bağlı bir devlete dönüştürür? Bu gerçekten de stratejik bir dostluğun nasıl adım adım bir esarete evrildiğinin hikayesi. Barbagallo'nun kendisi de ön sözünde der ki, Roma tarihi genelde böyle en pembe efsanelerle, en saf coşkuyla anlatılır ama biz şimdi tam da bunu yapacağız. Roma'nın en kritik ilişkilerinden birini, Mısır'la olan bağını mercek altına alıp o bildiğimiz geleneksel sadakat masalına biraz meydan okuyacağız. O zaman gelin hikayenin en başına gidelim. Her şey milattan önce iki yüz yetmiş üçte Roma ve Mısır'ın ilk diplomatik temasları kurmasıyla başlıyor. Ama şunu anlamak lazım. Sahnede birbirinden geceyle gündüz kadar farklı iki toplum var. Bu iki gücün ne kadar zıt olduğunu görünce şaşıracaksınız. Bakın, bir tarafta Mısır var. Helenistik dünyanın ekonomik kalbi, zengin, ticari, tam bir kültür merkezi. Diğer taraftaysa Roma Cumhuriyeti, tarıma dayalı, askeri güce odaklanmış ve sürekli genişleme peşinde. Yani Mısır'ın dış politikası tıpkı modern bir devlet gibi ekonomik çıkarlara dayanırken Roma'nın ekonomisi adeta savaş ganimetleriyle dönüyordu. Hal böyle olunca aralarındaki bu ilk dostluk aslında derin bir güvenden ziyade tamamen karşılıklı çıkara dayalı pragmatik bir anlaşmaydı. Peki bu hassas denge nasıl bozuldu? İşte asıl kırılma noktası Roma'nın ezeli rakibi Kartaca'yı savaş meydanında dize getirmesiyle yaşandı. O andan sonra hiçbir şey eskisi gibi olmayacaktı. Kartaca artık bir tehdit olmaktan çıkınca Roma gözünü doğuya dikti ve sistematik bir şekilde ilerlemeye başladı. Adım adım. Önce Makedonya'yı, hemen ardından Suriye'yi yendiler. Bu zaferler bölgedeki güç dengesini kökünden ve geri dönülmez bir şekilde değiştirdi. Ve işte işin en can alıcı noktası da burası. Mısır, hani Roma'nın sözde müttefikiydi ya, işte bu Mısır deniz aşırı topraklarını düşmanlarına karşı savaşarak değil, bizzat dostu Roma'nın yaptığı barış anlaşmalarıyla kaybetti. Roma'nın özgürleştirdik dediği şehirler aslında Mısır'ın nüfus alanındaydı. Bu sözde diplomatik zaferler Mısır'ın Anadolu ve Ege'deki varlığını adeta haritadan sildi. İşte bu durum bizi tüm bu yeni güç dengesini tek bir sahnede özetleyen o inanılmaz ana götürüyor. Milattan önce yüz altmış sekizde yaşanan o efsanevi yüzleşme. Şimdi gözünüzde canlandırın, Suriye'nin Selevkos kralı dördüncü Antiochos ordusuyla Mısır'ı işgal ediyor ve başkent İskenderiye'nin kapılarına dayanıyor. Mısır, kelimenin tam anlamıyla düşmek üzere.
Doğal olarak çaresiz kalan Mısır son bir umutla müttefiki Roma'ya başvuruyor. Yıllardır süren ittifaklarına güveniyorlar, askeri bir yardım bekliyorlar. Peki Roma ne yapıyor? Kocaman bir ordu mu gönderiyor? Hayır, Roma ordu falan göndermiyor. Sadece tek bir adam yolluyor. Elçi Gaius Popilius Laenas. Bu, Roma'nın kendine olan güveninin ve ulaştığı gücün ne kadar sarsıcı bir göstergesi aslında. Ve o meşhur sahne yaşanıyor. Elçi Popilius, Suriye kralının karşısına dikiliyor, elindeki asayla kralın etrafına kumda bir daire çiziyor ve tarihe geçen o sözleri söylüyor. Bu daireden dışarı adımını atmadan önce Roma Senatosu'na vereceğin cevabı duymak istiyorum. Sonuç ne mi oldu? Kral Antiochos bu inanılmaz cüretkarlık karşısında donup kalıyor ve tek bir askerini bile Mısır'da bırakmadan geri çekiliyor. İşte bu sahne yeni dünya düzeninin ta kendisiydi. Roma'nın otoritesi artık o kadar kesindi ki bir elçinin sözü koca bir işgal ordusundan daha güçlüydü. Bu olaydan sonra Mısır'ın tamamen Roma'nın yörüngesine girmesi artık an meselesiydi. Ve Roma'nın bu son aşamada uyguladığı politika çok daha sinsi ve incelikli olacaktı. Roma, gücünü kanıtladıktan sonra son bir hamle daha yaptı. Mısır'ın bir daha asla ayağa kalkamamasını garantilemek. Peki bunu nasıl yaptılar? Stratejileri çok netti. Önce Mısır'ı yöneten Ptolemaios kardeşler arasındaki taht kavgalarını körüklediler. Sonra kendi yarattıkları bu kaosa arabulucu olarak müdahale ettiler. Ardından Kıbrıs gibi stratejik toprakları bu kardeşler arasında paylaştırarak krallığı böldüler. Sonuç, kalıcı olarak bölünmüş, iç işlerinde bile Roma'ya bağımlı ve asla Roma'ya kafa tutamayacak kadar zayıf bir Mısır. Ve hikayenin sonu, milattan önce ikinci yüzyılın ortalarına geldiğimizde Mısır artık en eski dostu tarafından egemenliği elinden alınmış, fiilen Roma'nın bir himayesi altına girmişti. Sadece adı bağımsız kalmıştı. Sonuç olarak Corrado Barbagallo'nun bu analizi bizi o klasik Roma anlatısını sorgulamaya zorluyor. Roma'nın bu politikası sizce stratejik bir deha mıydı yoksa en yakın müttefikine karşı acımasız bir ihanet mi? Bu sorunun cevabı belki de gücün doğasının ne kadar karmaşık olduğunu bize bir kez daha hatırlatıyor. Bu konu hakkındaki düşüncelerinizi merak ediyoruz. Yorumlarda bizimle paylaşın. Ayrıca bu tür analizlerin devamı için kanalımıza abone olmayı ve bu çalışmamızı beğenerek bize destek olmayı unutmayın.